Çağlayan Dergisi'nin iki bin yirmi beş sayısında yer alan Mehmet Yıldız'ın kaleme aldığı Kırık Aynalar isimli şiiri sunuyoruz. Kırık Aynalar. Gözyaşların süzülünce ansızın, döküldü damla damla ruhumdaki acıların. Titredim, bir sızı saplandı yüreğime. Silebilseydi ellerim o billur misali damlacıkları, gözlerinin içindeki kırık aynalar. Çaresizliğin karanlık gölgesinde her damla yankısız bir çığlıktı. Düşlerim parçalandı sessizce, içinde sakladığın sıra dağlar gibi. Hayal ettim o gözyaşı bulutlarını. Gördüm ki her zerresinde bin ızdırap, düşüyor iç dünyamı alev gibi. Duyabilir mi sukut etmiş vicdanlar bu hengamenin yankısız feryadını? Görünmez girdap misali kopar içimde hırçın fırtınalar. Kopup gider bir bir gözlerinin önünde hazan görmüş yapraklar. Asude bir mekanda sükunet bağışlar mı hayata? Gün doğumunda kırık aynalar. Duygudan yoksun varlıklar bakarlar öylece, talihsiz karanlık ruhlar, fikirde sığ, düşüncede dar. Görmezler mi dehrin can yakan yangınlarını, arşı titreten ateşin gözyaşlarını? Hisseder mi acep birileri seni? Zannetmem gönül rehberim ve benim yakindir imanım. Yarın ne çiçekler açar o sessiz, ıssız, garip çığlıklar.
Ne soğuk iklimdir uzaklık insanlığa, ışığa düşman, sevdalı karanlığa. Mühürlü kalpler, sağır kulaklar, ne bir his, ne bir sızı. Görür mü hakikati o ölmüş ruhlar? Vicdanın ziyasından çevrilmiş yüzler, ayan beyan nurlara bigane gözler. Şimdi ben huzurdayım, Yaralı kalbin sessiz şahidiyim. Her gözyaşına bir dua, her acına bir sabır fısıldıyorum. Unutma, her gecenin koynundan bir güneş doğar. Işıkla dolu ve bin bir umutla kırık aynaların teselli dünyasında. Kırık aynaların teselli dünyasında.